Güney Monyan İmparatorluğu'nun en çorak topraklarında hiç kimsenin dönmediği bir uçurum vardı. Ve halk oraya yalnızca tek bir isim verirdi. Gölge Çukuru. Bir zamanlar güçlü bir iblis orada mühürlenmişti. Ama mühürler sonsuza kadar dayanmaz. Yüzyıllar boyunca karanlık derinliklerde açlığını bastıramayan bir varlık. Kendine kurbanlar aradı ve o gün geldi. Genç bir elf kızı, Selena. Bu karanlık tarikata kurban edildi. Kan, ayin ve karanlık. Her şey hazırdı. Ancak iblisin planı ters tepti. Tam ruhu parçalanacakken Selena'nın içinden bir ışık doğdu. Soğuk ve ölümcül karanlığı yaran, sıcak bir mavi parıltı. Işık ve gölge içinde birbirine zincirlendi. Gözlerini yeniden açtığında artık o eski kız değildi. Teninde gece, gözlerinde lavanta bir cehennem vardı. Yanında ise onun efendisi, Abyss Devil, onu bekliyordu. O artık seçilmişti. Karanlık ve ayın birleşimi, gölge çukurunun gelini olmuştu. İblisler bile korktu onun gücünden. Alice bile fısıldadı kendi kendine. Bu küçük kız bizden daha karanlık doğdu. Merhaba dostlarım. Bugün ilginç bir karşılamayla sizlere bir merhaba dedik ve karşımızda Valir, Hanabi, Julian, Chip ve Robbie var. Bu arada bizim Brody'ye bakıyor musunuz arkadaşlar? İlhamlı Brody. Evet evet yanlış görmediniz. Hem ismi İlhamlı Brody hem kendisi İlhamlı Brody. <laughs> Bakalım başımıza neler gelecek. Allah sabır versin diyorum. Yani böyle şeyler geldiği zaman genelde fitliyorlar. Yani umarım fitlemez. Bakacağız. Evet, yerimize geçelim. Ne haber dostlarım? Selena'nın e, hikayesiyle başlangıç yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunların mavisini çekebilir miyim lan? Şöyle atsam acaba işe yaramadı. Deminki mevzuda bir tane Feni gelmişti e, bizim takıma. İsmi Feni'ydi. Abi biz oynar sandık ismi de Feni olduğu için. O oynamadı. Onu diyorum yani Brody geldi ama ne oluyor lan orada? Benden habersiz. Valir yine kanserliğe devam mı? Hmm, birazdan canını okuyabilirim. Bu arkadaşın da zaten yirmi beş maçı var. Evet, güzel tuttun.
Bir ısırıp kaçayım diyeceğim de imkansız. Bu arkadaşın da yirmi beş tane maçı var. Sadece Brody oynamış. Yani oyunda müsaade ediyor diyelim. Tut bakalım şunu şöyle. Ne haber Valir? Ben sana dememiş miydim? Aman tanrım. Allah benim belamı verecek. iki santim mesafeden de kaçırmazsın ya. Her neyse ben intikamımı alırım. Bunu yazdım Valir bir köşeye. Haberin olsun. Bakalım Brody'yi gerçekten merak ediyorum. Nasıl oynayacak? Brody değil de yukarı Cici'ye bakabiliriz. Şimdiki. Şu şekilde kaçış yoluna doğru Rabi. Ama Rabi şunu da tutarsan eğer finishleyebiliriz diyecektim ama tutmadı. Ama sana güzel bir şekilde şuradan oyun yapabilirim aslında. Tut bakalım şunu. Ve evet çok güzel tuttum. Geldim. Hurra. Bum. Bum ama, ama bum. Bari şunu al. Oh. <laughs> Çok şükür. Rabiler ölmüyor ya. Rabiler çok can çalıyor. Ondan ölmüyor galiba. Yakında değildim ama. Yine çenem düştü değil mi? Çok konuşurum. Şuradan. Çipi'yi de tutarsak. Evet. Çipicim. Ne haber? Ama ama bu stanlar, bu stanlar çok fazla değil mi abi? Yani bunu, bunu birazcık ayarlayamıyor muyuz? Yani böyle bir sıkıntımız var bizim Mobile Legends oyuncular olarak. Bunu dile getirsek nasıl olur? Abi hareket edemiyorsun ki. Hem Valir hem Çipi'nin hasar şeyi stun'ı sayesinde ben hareket edemedim. Neyse. Bunu bir Selena söylüyor. Saatlik stun atan. Şunu şurada şey var. Julian. Hadi be. Gitmiş. Neyse. Şuna birazcık destek oluruz. Rabi senin için yine girerim buraya, tamam mı? Ama yine ölmedin. Peki sen Julian. Evet çok güzel tuttun ve dönüşüm gelsin. Senin için şuradan böyle kayarak hurray bam. Evet Rabicim sıra sende. Ama onu tutmalıydın. Şunu tutma. Oha ya. <laughs> Bu kadar kötü bir hareketi ben de beklemiyordum. Bunun için özür diliyorum sizlerden. Aşağıda bir işler dönüyor. Tut bakalım şöyle. Harika tuttun ve öldün sanıyorum Çipicim. Hurray. Bam. Ulan dönüşümü bile şey yapamadım. Yapamadım demin.
Ama bu kumpas, bu tuzak, bu başka bir şey yani. Yakala bunu Valir. Evet, güzel tutuyorsun. Ama evet, hurre. Bam. Peki ya sen Robbie? Robbie, Robbie, Robbie. Robbie benim olsun mu? Hurre, olsun tabii ki. Rakibim olmaya layık değilsin. Ama sen çok tuhaf oynuyorsun Çipi. Çipilerin geneli zaten bir tık tuhaf oynuyor. Ben Hanabi'yi nerede görmüştüm lan? Burada olabilir mi? Gitmiş. Acaba nereye gitmiş? Hanabi piyasada yok. Allah Allah. Ortaya doğru gitmiştir büyük ihtimalle, değil mi? Evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Şurada olabilir misin Hanabi? Yokmuş. Aga be. Aşağı gitmiş tekrardan. Bir bakış atayım ya. Hanabi nedendir bilmiyorum, Hanabi canım çekti. Ama çekmeseymiş de olurmuş. Tutamadım ya. Fiskemi de boşa yedin. Hanabi. Hana. Hana. Bak gene gitmiş. Nereye gittin lan? Solucan deliği açmışlar oraya. Oraya kaçtı herhalde. Valir iki saniye boş bırakıyorum. Hemen mid kulesini ittirmeye çalışıyorsun. Şunu tutarsan eğer Valirciğim, çok fazla ittirme şansın olmayacak. Hurre! Acaba hangimiz daha kanseriz Valir? Cevap veriyorum ben. Yani Selena. Oha. Abi Çipi. Çipi abi. Birazcık sakin olabilir miyiz? Brody Rap. Hakikaten lan. Brody birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Evet. Hurre. Lancelot. Sıkıntı yok. Zaten sana saldım gibi oldu biliyor musun? Yani isteyip de alamayacağım bir kill değildi. Ama kasmadım. Tank Rap hep arkada duruyor. Yani bizde de Brody Rap. Yani ismi ilhamlı Brody. Kendisi çok tuhaf bir Brody. Bence o solucan deliğinden Valir yukarı çıktı, evet. Güzel de ulti takip ediyorlar ha. Çip bizim takımda olsa kimsenin ipinde olmuyor. Lord'u çaldırmayalım lütfen. Ve şuradan Hanabi'yi Tüh be. Ben bu Hanabi'yi tutamıyorum abi. Ama düz vuruşta kesebiliyormuşum. Bilseydim daha önceden gelirdim. Aman tanrım, çok güzel tuttun. Hırre. Ama şunu da. Ama sen ölmüyorsun ki. Bir zahmet ölür müsün? Hırre. Orada kim kaçıyor, tut bakalım. Oğlum flash atmasaydı var ya, kesinlikle bence onu da tutmuştum. Hmm, olur böyle şeyler ve sol taraftan biri mi gidiyordu, ben mi öyle gördüm lan? Bana öyle geldi herhalde. Valir aynı pozisyondasın, yine aynı pozisyondasın ama bu sefer oyunun başında alamamış olabilir. Ama şimdi elimdesin. Ben sana söylemiştim ama değil mi Valir? Sizinle burada değil de dışarıda oynayacağım. Bak ikidir kaçırıyorum ama şu şekilde atarsam kaçamazsın. Re. Bum. <laughs> Harika oyun. Aga be. Rabi düştü galiba birazcık. Buradan birisi gelir mi diye bekliyorum da. Sanırım gelmez çünkü Julian'ı aşağıda gördüm. Neyse bir base atalım diyeceğim de. Rahat bırakmıyorlar ki bir base atayım ya. Kırmızıya vuruyorlar. Acaba Valir nerelerde? Valir neredesin acaba? Ha? Yukarı gidiyor. Şöyle bir random atsam. Aha. Harika. Kim lan o? Julian'mış. Julian'ı da kestirdik. Hadi bakalım. Evet, harika oyun. Tut bakalım şunu Valir. Çok güzel tutarsın. Değil mi? Nasıl ölmesin? Ya yine çip kurtardı senin hayatını biliyor musun Valir? Bırak lan. Bırak. Bırak oğlum. Bak şimdi bu, bu şekilde bir yere varamayız, tamam mı Rabicim? Yani takımın yok, bir şeyin yok, gelmişsin. Burada artistlik yapıyorsun. Tutarsan ben de gelir seni keserim, tamam mı? Hurray, bam. Harika oyun. Şuradan birisi kim tutar? Öldün sen. Aslında hiç gitmeme de gerek yokmuş lan. Neyse ki kill bana kaldı, güzel. Yukarı inhibitöre dayandı. Soldan Lord gidiyor. Bu gece tanrılar bizden yana. Tank rap mi? Yani tank en çok darlayan biri tank şu anda.
Tutma, tutma. Tamam, tutmadın, tutma bari. Şu şekilde diyecektim ama yukarıda Julian'ı gördüm. Julian. Julian'cığım şöyle kaçtı lan. Hmm, bu şekilde bitirebilir miyiz acaba? Pek emin değilim ama yine ultisini açtım. Milleti başımıza toplayacak. Evet, güzel. Sanki bir tık satacak gibiyiz ama tutamadım. Sur ayarlarda. Evet, sur ayarlarda. Şöyle tutarsan Valir beyefendi kule altı gelirim diyecektim ama benim uykum geldi galiba ya. Tutamıyorum artık eskisi gibi. <laughs> Elim paslandı. Oradan birilerini tutarız aslında lan. Şu şekilde tuttun mu gelemem ki ben oraya. Ben oraya bir gelsem zaten hazırda, hazır kıta bekliyor hepsi. Benim üstüme çullanmak için. Şuradan dur bakalım. Bunu tutalım, daha mantıklı. Ama yani Valir. Benim Valirlere karşı bir zaafım var sanırım arkadaşlar. Valir tutamıyorum ve orayı satmış olacağım. Çünkü Julian'ı tutarım sandım. Onu da tutamadım. Yani bu şekilde olmaz. Daha fazla uzamadan bu maçı nihayetine erdirmeliyiz. Değil mi Julian? E ama yani Çipi sen ne meraklıymışsın lan beni kestirmeye. E, milleti başımıza topluyorsun. Burası bizim mahalle hemşerim dermiş gibi. Isırıp kaçacağım sadece. Şunu da alırsan eğer bu sefer ısırmakla değil kesmekle yetinebilirim anca. Hurray. Güzel. Hiç fena değil. Burayı aldık. Hadi bitirelim. Madem sattılar biz de bitiririz. Destek yok diye ağlıyor Julian. Ama sen yani en son ağlaması gereken sensin Valir, harikasın. Bum. Öldü. Evet, yakmaya gitti bu sefer. Senin için de gelirim diyecektim ama gelmeseymişim de olurmuş. Neyse, bitirin ya. Sanırım ben dirilmeden bitiyor. Evet, teşekkürler dostlarım buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki karşılaşmalarda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayalım. Yorumlarınıza bakıyorum. Victory.